Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Halim Kümbüllü. dokuz yaşındayım. Şehitler İlkokulu iki A sınıfına gidiyorum. Nihal Hocam, beni bu projeye kattığınız için çok teşekkürler ediyorum.
Merhaba, ben Emrullah. sekiz yaşındayım. Şehitler İlköğretim Okulu'ndan iki A sınıfı öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Caner. Şehitler İlköğretim Okulu, Okulu iki A sınıfı öğrencisiyim. Bu etkinlikte olduğum için çok mutluyum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Salih Siraç. yedi yaşındayım. Şehitler İlkokulu'na gidiyorum. iki A sınıfındayım. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Ben Mehmet Turan. Şehitler İlkokulu'nda iki A sınıfında okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Uhud. sekiz yaşındayım. Şehitler İlköğretim Okulu'na gidiyorum. iki D sınıfı öğrencisiyim. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar. Zeynep Almina ben. sekiz yaşındayım. Şehitler İlköğretim Okulu iki A sınıfı öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Doruk Yiğit. Şehitler İlkokulu iki D Şubesi öğrencisiyim. Bu projede yer almaktan çok mutluyum.